Merhaba arkadaşlar. Haritalarla Coğrafya Öğreniyorum dersinin dördüncü videosunda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda önemli boğaz ve kanallarımızı göreceğiz. Bu boğaz ve kanallar kavramına geçmeden önce bilmeniz, dikkat etmeniz gereken bir husus var. Boğaz doğal oluşumluyken kanal dediğimiz olaysa insan eliyle, yani beşeri faaliyetlerle gerçekleştirilir. Şimdi geldiğimizde önemli bilmemiz gereken boğazlar nedir? Hemen bunlara bir bakalım, göz atalım arkadaşlar. Şimdi başladığımızda ilk en çok bilinen ama işlevi az olan, az kullanılan Kuzey Amerika ve Asya'yı birbirine bağlayan, aslında e, burada Rusya ve Amerika'nın komşu olduğunu söyleyebiliriz. Bunları ayıran bir, aynı zamanda tarih değiştirme çizgisinin geçtiği yer Bering Boğazı diyoruz arkadaşlar. Daha sonra devam ettiğimde Kuzey ve Güney Amerika'da baktığımda başka ne var önemli bilmem gereken? Baktığımda daha önceki dönemlerde Avrupa'dan Kuzey Amerika'ya bir malın gideceğinde arkadaşlarım izlenen yol şuydu. Ve bu uzun bir yoldu. Ve bu yolda kullanılan boğaz Magellan Boğazı'ydı. Daha sonraki gelişen süreçte baktığımızda arkadaşlar Magellan Boğazı artık önemini kaybetmeye başladı. Çünkü çok uzak olduğu için ve yeni bir boğaz gerekliliği doğdu. Artık daha kolay ulaşım sağlanabilmesi için burada insan eliyle Panama Kanalı açıldı. Bu da Kuzey ve Güney Amerika'yı birbirinden ayıran önemli bir kanal ve en çok kullanılan Avrupa-Amerika arasındaki kanal diyebiliriz. Magellan çünkü önemini kaybetti. Devam ettiğimde bilmem gereken başka önemli neresi var derseniz Atlas Okyanusu ile Akdeniz'i birbirine bağlayan Cebeli Tarık Boğazı. Cebeli Tarık Boğazı Akdeniz'e giriş için önemlidir. Cebeli Tarık Boğazı'nın önemini arttıran bir diğer olaysa Süveyş Kanalı'nın açılması oldu. Süveyş Kanalı açıldıktan sonra artık Akdeniz ve Kızıldeniz birbirine bağlandı. Peki Süveyş Kanalı'nın açılması neyin önemini kaybetti dersek, şu da Afrika'nın güneyinde bulunan Ümit Burnu'nun önemini kaybetmiştir diyoruz. Birkaç tane boğazımız daha kaldı önemli. Onları da verelim. Şimdi geldiğimde Kızıldeniz'e girdik Süveyş Kanalı'ndan. Kızıldeniz'den Hint Okyanusu'na, Umman Denizi'ne çıkmanız için kullanacağınız boğazın adı Babül Mendeb Boğazı'dır. Şu çizdiğim alanda Babül Mendeb Boğazı dedim. Bir diğer yerim ise şu kısım Basra Körfezi olarak geçer ve Orta Doğu'da önemli petrol üretilen alanlardan biridir ve burada üretilen petrollerin dışarı çıkması için kullanılan boğazımsa Hürmüz Boğazı diyorum. Devam ettiğimde Malezya ve Endonezya'yı birbirinden ayıran boğazımın adı da Malakka Boğazı olarak geçmektedir. Ve son olarak arkadaşlar Yeni Zelanda şu kısımda yer alıyor ve Yeni Zelanda iki ada ana hatlarıyla iki adadan meydana geliyor ve bu iki adayı birbirinden ayıran boğazın adı da Cook Boğazı diyoruz. Bilmemiz gereken önemli boğazlar bunlar arkadaşlarım. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.